Merhaba çocuklar, bugünkü matematik konumuz örüntüler. Örüntüler matematik konusu diyorum. Her zaman dediğim gibi matematik dersi oyun dersidir, eğlence dersidir. Hiç korkulacak bir şey yoktur. Örüntüler konusu da matematiğin en zevkli, en kolay, en oyun gibi olan derslerinden bir tanesi. Bunun için ilk önce şekil örüntülerine bakalım. Belli şekillerle yapılan örüntüler. Çocuklar, örüntüde aynı ben buna trenin vagonları diyorum. Trenin vagonları gibi belli bir düzende devam etme var. Şekilli olursa bu şekiller, sayıyla olursa sayıların devam etmesi. Mesela elimizde şekiller var. Bunlardan örüntü oluşturalım. Aslında bunlar bizim tangram parçalarımız. İleride size bir dersimizde tangramı da anlatacağım. Şimdi bakıyoruz. Bunlar dikdörtgenlerimiz. İki adet dikdörtgen. Bir sizinle şekil örüntüsü oluşturalım. İki adet dikdörtgeni koyduk. Ondan sonra iki tane, bir tane üçgen koyalım. İstediğiniz gibi, oyun gibi kendiniz yapabilirsiniz. Bir üçgen koyduk. İki tane sarı kare koyalım. Örüntümüz oluşuyor. İki tane sarı kare koyalım. Evet. Bir tane paralel kenarımız var. İstediğimiz şekilde koyabiliriz. Oyun bizim oyunumuz olduğu için e, koyma şekillerini de biz belirleyebiliriz. Bir tane mor üçgen, bir üçgen daha koydum yanına. Böyle bir örüntü dizisi oluşturdum. Bu benim sanki tren gibi devam eden örüntüm. Şimdi örüntümün kuralı burada bitti. Çocuklar, bunlar bir düzende devam ediyor. Örüntülerin kuralı vardır. İki dikdörtgen, bir üçgen, iki kare, bir paralel kenar, iki küçük üçgen şeklinde gidiyor. Kuralım bu. Şimdi örüntümün kuralı ilk kısım bittiyse anahtar kısım diyorum ben buna. Anahtar kısım bittiyse tekrar örüntünün başına döneceğiz. Mor üçgenden sonra tekrar aynı en baştaki gibi bir tane dikdörtgenimiz gelecek çocuklar. Bir tane dikdörtgenimiz gelecek. Biraz daha kaydırıyorum. Bir tane dikdörtgenimiz geldi. Yanında, o dikdörtgenin yanında tekrar bir dikdörtgenimiz var. Yeşil dikdörtgenimiz. Tekrar bir yeşil dikdörtgen gelecek yanına. Sonra onun yanında bir mavi büyük bir üçgenimiz var. Mavi büyük üçgenimiz de buraya gelsin. Ondan sonra kare daha sığmıyor yerimize. Kare aynı bu şekilde şekiller gelerek örüntümüzü devam ettireceğiz. Anladık mı? Mesela değiştirebiliriz örüntümüzü, oyunumuzu değiştirebiliriz. Bir üçgen olsun, bir dikdörtgen olsun, bir kare olsun, bir minik üçgen olsun. Kuralımız bu olsun mu? Daha basit olsun. Daha kolay oynarız. Tekrar aynı üçgenden gelecek. Tekrar dikdörtgen.
Tekrar kare ve mor üçgenin aynısından gelecek. Bu dizi aynı bu şekilde devam eder çocuklar. Hatta tekrar üçgen koyarız. Bizim yerimiz bitene kadar devam edebiliriz. Buna şekil örüntüsü diyoruz. Kuralı belirledik. Baştan itibaren belli aynı düzende olan kısmı belirledik örüntüde ve kalan kısmı hep aynısından koyarak devam ettiriyoruz. Bu şekil örüntüsüydü. Şimdi bize yardımcı olan bu şekil arkadaşlarımız alalım buradan. Şimdi sizlere sayı örüntülerini göstereceğim. Çocuklar eski kullandığım kağıtların arka tarafını kullanıyorum. Kağıtları çok tasarruflu kullanıyoruz değil mi? Çünkü boşa harcanan her kağıt parçası, her defter, her kitap, boşa harcanan her bu tür malzeme, kağıt olan malzeme fazladan ağaç kesilmesine sebep olur. Şimdi bakalım sayı örüntülerine. Sayı örüntülerinde <laughs> biz bunu da oyuna çeviriyoruz çocuklar. Mesela bana önüme bir soru çıktı. Dedi ki dokuz dedi. Sonra on üç dedi. Sonra on yedi. Sonra dedi ki ben burayı bilmiyorum. Sonra da yirmi beş geliyor. Sen burayı bulur musun dedi. Benim şimdi burada dalgam var. Biz bu oyunda dalgalardan <laughs> yararlanıyoruz. Bize, bize şey yardım ediyor. Bir yunus balığı yardım ediyor çocuklar. Şimdi biz önce biraz önce şekillerde olduğu gibi kuralı öğreniyoruz. dokuzdan on üçe doğru bir dalga. on üçten on yediye doğru bir dalga daha. Hayali bir yunus balığımız varmış. Ve her sayıdan her sayıya doğru, bir sayıdan diğer sayıya doğru atlıyormuş, geri oraya dalıyormuş. Bu yunus balığımız dokuzdan on üçe doğru atlamış. Yüzmüş dalgada. Evet, dokuzdan on üçe sayımız artmış mı? Azalmış mı? Artmış. Artmışsa artı işareti koyuyorum. dokuzdan fazlalaşmış. dokuza kaç toplanmış çocuklar? dokuza bakalım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç toplanmış. dört toplanmış. dört toplanmış. Evet. dört artmış. on üç olmuş. on üç. dört toplanmış. on yedi olmuş. Aynı ritmik sayma gibi yapılmış. Hep dörder dörder artmış. O zaman ne yapacağım? on yediye de dördü toplayacağım. Ne etti? Ne etti? yirmi bir etti. yirmi bir. Kontrol edeyim, sonraki sayıyı da vermiş. Evet. dört toplanınca da yirmi bire dört ekleyince de yirmi beş ediyor. O zaman benim boşluk için bulduğum yirmi bir sonucu doğru. Kontrol etmiş oldum. Aynı biraz önceki örüntüden hiçbir farkı yok sayı örüntüsünde. Bir tane daha yapalım mı? kırk sekiz, Bakın sayılarımız biraz büyüdü ama hiç korkacak bir şey yok. Çok kolay, oyun gibi. Bulmaca çözmek. kırk üç, otuz sekiz. Burayı bilmiyorum. yirmi sekiz olmuş. Acaba burada hangi sayı olmalı? Bakalım. Önce örüntümüzün kuralını belirliyoruz. Belirliyoruz. kırk sekizden kırk üçe. Aa, Yunus balığımız giderken artmış mı sayımız, azalmış mı? Dalgamıza çizelim. Azalmış. Kaç azalmış? kırk sekizden beş çıkarırsam kırk üç olur çocuklar. Sizler sayarak da kontrol edebilirsiniz. Eğer azalıyorsa eksi koyuyorum. Çıkarma işlemi. kırk sekizden çıktı beş, kaldı kırk üç. Yunus balığım kırk üç tane buraya atlıyor. kırk üçten çıktı beş, <laughs> kaldı otuz sekiz. Yunus balığımız zıplıyor. Demek ki benim buradaki örüntümün kuralı hep eksi beş. Hep beş eksilecek. Bakalım hep beş eksilecek. Kuralımı yazdım. Şimdi otuz sekizden beş eksilttiğim zaman da beş çıkardığım zaman da otuz üç kalır. Ondan beş çıkardığım zaman da yirmi sekiz kalır. Kontrol ettim. Boşluktaki sayım ne olacak? Bilmediğim sayı otuz üç olacak. Sonraki sayıdan da kontrol edersem emin olurum. Evet, bunu koyalım şimdi. Bir tane daha kağıt alalım. Bu da bir yüzünü kullandım. Eski bir kağıdım. Hiç israf etmiyoruz kağıtları çocuklar. Evet. Şimdi burada önceki yaptığımız çalışmalarda sürekli belli bir miktarda artan, sürekli belli bir miktarda azalan görmüştük. Ee, mesela şey de olabilir çocuklar. Hep aynı düzende gidecek diye bir şey yok. Değişik şekillerde kurallar olabilir örüntüde. Şimdi bana bir örüntü verdi. beş, altı, dokuz, on, on üç ve burayı bilmiyorum. Aa, bir tane daha bilmiyorum. <laughs> Zor sığdı, başı büyük yazdığım için baş taraftaki rakamları. Evet, şimdi Yunus balığım dalgalarda yüzsün mü? Yüzsün dalgalarımda. Evet, beşten altıya artmış mı azalmış mı? Artmış. O zaman artı işaretimi koyuyorum. beşten altıya kaç artmış? Bir tane. Bir top, beşe bir topladık. altı etti çocuklar. Peki altıdan dokuza artmış mı azalmış mı? Artmış. Sayım büyümüş. altıdan dokuza aa, ah, bir artmıyor. Hep aynı gitmiyor. Farklı gidiyor. Ne oluyor peki? altıya üç toplanmış bu sefer. Allah Allah, değişmiş bizim örüntümüzün kuralı. dokuzdan ona doğru da bir dalga oluşturduk. dokuzdan ona da aa, yine artmış ama bir artmış. dokuza bir eklersen on eder. ondan on üçe Bakın değişik değişik gidiyor. ondan on üçe üç artmış. bir artmış, üç artmış. bir artmış, üç artmış. Örüntülerin kuralları şarkı gibidir çocuklar. Aa, kuralı gördüm. Şimdi bir artmış, üç artmış. bir artmış, üç artmış. Şimdi ne olacak? üç artıştan sonra bir artacak. bir artıştan sonra ne olacak? üç artacak. bir artmış, üç artmış. bir artmış, üç artmış. bir artmış, üç artmış. Tekerleme gibi oldu değil mi? Evet, şimdi bakalım. on üçten bir artarsa on üçe bir eklersek on dört. on dörde de üç eklersek kaç eder? on yedi eder. Kurala göre geri kalanını tamamladık. Biz baştaki kuralı tespit ettiğimizde geri kalan yeri sonsuza kadar bulabiliriz. Hiç bizi zorlamaz. Korkmamıza gerek yok. Şimdi bir örüntü örneği daha yapalım. on, on beş, on üç, on sekiz, on altı, bir. İki tane bilmediğim sayı var. Devam ettiriyor. Bakalım bu örüntünün kuralı neymiş? ondan on beşe doğru artmış, toplanmış. ona kaç eklenmiş de on beş olmuş? beş eklenmiş, ona beş eklenmiş, on beş olmuş. on beşe kaç ek-, aa, eklenmemiş, azalmış. Ne olmuş? Eksilmiş, azalmış. on beşte a çıkar, toplamış, sonra çıkarmış. on beşten kaç çıkarmış? iki çıkarmış, on üç bulmuş. Aa, değişti. Bakalım Yunus balığımız zıplasın dalgalardan bakalım. on üçe artmış, geri artmış. Kaç artmış? on üç, on sekiz, beş artmış. beş artmış, iki eksilmiş. beş artmış. Aa, bakalım. on sekizden on altıya doğru azalmış. Kaç azalmış? iki azalmış. sekizden iki çıkarsa altı kalır. iki azalmış. Bak beş artmış, iki azalmış. beş artmış, iki azalmış. Hep öyle gidecek. O zaman beş, iki azalmadan sonra beş artacak. Ondan sonra Yunus balığımız zıplarken iki azalacak. Şimdi bulalım. on beşten beş artacak. on altıdan pardon on altıdan beş artacak. dördünü eklersek yirmi biri de var. yirmi bir edecek. beş artmış, yirmi bir olmuş. yirmi birden iki çıkacak. iki geriye saydık. yirmi, on dokuz. on dokuz olacak. Böyle örüntü örneklerini bol bol yaparak siz de bu konuyu çok kolayca halledebilirsiniz çocuklar. Derslerinizde başarılar diliyorum.